Evet, her şey tamam. Sıradaki hasta.
Merhaba Doktor Lea. Sıradaki hasta benim.
Oo Leo, geçmiş olsun. Neyin var bakalım?
Kendimi çok halsiz ve bitkin hissediyorum. Tekerleğimi bile döndürecek halim yok.
Hmm, halsiz olmana sebep olan neymiş bir bakalım. Gücünü yakıtından alıyorsun Leo. Biraz örnek alıp tahlil yapacağım. Yakıt deposu burası. Hı? Tamam. Yakıtın rengi biraz tuhaf. Şimdi cihaza koyup inceleyelim. İşte sonuçlar geliyor. Hmm. Yakıtın renginden anlamıştım zaten. Yakıtında bakteriler var. Kırmızı noktalar zararlı şeyler.
Ha, peki ne yapmalıyım Doktor Lea? Hep böyle mi hissedeceğim?
Hayır Leo, bu gece burada misafirim olacaksın. Sana serum takıp seni iyileştireceğim. Şöyle sedyeye doğru uzan bakalım.
E, tamam.
İşte serum burada. Bunlar da içine karıştıracağım. Performans arttırıcılar, yakıt güçlendiriciler ve molekül koruyucular. Hepsinden biraz biraz koyalım. Şimdi bu karışımı senin yakıtının içine karıştıralım. Evet Leo, şimdi bu karışımı serumun içine karıştıralım.
Tamam.
Şimdi yakıt depona bağlayabiliriz. Leo, ben ara ara gelip bu serumunu kontrol edeceğim. Şimdi güzelce dinlen.
Hı hı.
Yarın sabaha daha dinç olacaksın. Geçmiş olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim Doktor Lea. Bekleyelim bakalım.